Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galibet. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Allah'a hamdolsun. Şehitlerim razı olsun. Gazilerim emin olsun. Türk milleti razı olsun.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız.
Ömer'in adaletini zırh edip Ali'nin zülfikarı olanlar. Eceli emir bilip kavuşmayı düğün sayanlar. Varlar evlat.
Biz devlete neden ana deriz bilir misin Gökkurt? Analar evlatlarını asla yalnız komaz.
Bu vatan yaşasın diye, bu bayrak dalgalansın diye birileri kendi hayatından vazgeçmek zorunda.